Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 100 TL ile Imperial Fruits oynuyorum. 12 TL'den başlayacağım. Bakalım büyük vurgun yapabilecek miyiz bu oyunda? Taç gelmişti ama bu arada pardon, müziği açmamışım. Güzel. Buradan 144 TL. Çok iyi. 12 TL ile devam. Siz nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Devam edelim. Üzümlerden kazandık. Aynen 36 TL. 9 TL portakallardan. Ben daha fazla kazanacağız sanmıştım ya. Devam. 18 TL buradan. 18. Galiba parasız kalacağız biz. Derken 258 TL kazandık. Çok iyi. Güzel, buradan eriklerden kazanacağız. Bakalım 42 TL. Güzeldi bu. Güzel. Buradan daha çok iyi bir şey kazanacağız. 96. 90 60 90 vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. <laughs> Güzel, 60 TL. Ya üstteydi. İki tane taç üstteydi ya. Gelemediler. Gelmedi o. Gelmedi o. <laughs> Yani taç gelsin ama güzel bir yere gelsin. Hani kazancımız olacağı bir yere gelsin arkadaşlar. Böyle boş boş gelmesin. 12 değil de 18 TL'den otomatiğe yapıyorum. Hadi bakalım. Güzel. 36 TL.
Kaçırdık. Süper, süper. 360. 4 tane yıldız geldi. 27 TL. 595 TL'miz vardı şu an. Yani yaklaşık evet. Güzel, 13.50. Hiç yoktan iyidir ya. Yine 13.50. Erikleri kaçırdık. Ha, bu sefer kaçıramadık ama. Güzel 90 TL kazandık. Taç yine üstteydi ve yine gelmedi. Burada portakalları kaçırmıştık baştan. Ya. Boşuna geldi yine bu. 235 TL'miz kaldı arkadaşlar. 18 TL buradan. Bu oyunda ne oluyor bilmiyorum açıkçası. Neden böyle hiçbir şey vermiyor? Ben de öküz gibi ekrana bakıyorum şu anda gerçekten. Bilmiyorum yani neden vermiyor. Buradan tamam 45 TL. Daha güzel bir şeyler verebilirdi ama. Neyse. 12.50. 9 TL. <laughs> Birazcık heyecan ver, heyecan. 27 TL. Aklım gider aklına, çünkü aklım aşık onun aklına. Ne güzel gelecekti limonlar, kazanacaktık. 18 TL. Yine 18. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Çocuk. <laughs> 68 TL'miz kaldı. Galiba parasız kaldık arkadaşlar. Evet, evet süper. 90 TL buradan.
Taç çoktan gelmiyor ya bize. He he, oraya git sen. Ananın şeyine git, tamam mı? Ananın şeyine git. Kızdım ya. Bu ne şimdi? Gıcık. Al işte 14 TL'miz kaldı. Üf, 8 TL'den oynuyorum bir defa. İyi bari 24 TL kazandık. 8 TL ile devam ediyorum. Şimdi mi gelmeye başladın? Şimdi mi gelmeye başladın? Big Win yaptım, 8 TL ile 200 TL kazandım ya. Cık. Moralim bozuldu. 18'e dönüyorum. Ha tamam. Ha şimdi gel. Ha şöyle gel. 36 TL verdi bu sefer. 54 TL. Vallahi bu neydi ya? 204 TL. Devam ediyoruz. 4,5. Neredesin? Hadi yine gel. Tamam. Ama kazanmadık. Bağlayacak bir şeyimiz olmadığı için kazanamayacağız yani. Yukarıdaydı, evet. Hain yine üstte. Abi parasız kaldık ha. Harbiden. <laughs> 11 TL'miz kaldı. 8'den oynuyorum. 2 TL'den ve 1 TL'den oynadım son arkadaşlar. Maalesef kayıp videosu oldu. Ama sonuçta o kadar önemli değil çünkü sadece 100 TL kaybım oldu arkadaşlar. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın.